C H P Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, Edirne'deki tarihi çarşılarda bulunan esnafları ziyaret etti. Pandemi nedeniyle uzun süre kapalı olan çarşıların yeni açıldığını ancak alışverişe kimsenin gelmediğini belirten esnaflar, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne dilekçeyle müracaat ederek kiraların alınmamasını talep ettiler. Esnaflar kira sözleşmesinden geçen kiracı sözleşmenin devamı süresince doğal afetler, grev, salgın hastalıklar, seferberlik gibi mücbir sebepler haricinde sözleşme süresinin uzatılması, kira bedelinin indirilmesi, ödeme tarihi ve miktarlarının değiştirilmesi talebinde bulunamaz hükmü gereğince Nisan, Mayıs ve Haziran aylarından hiç kira alınmaması ve kalan altı aylık kira bedellerinin de kayda değer bir indirim yapılmasını istediler.
Yani sağlıktan gerisi yalan ama sağlık olduktan sonra geri kalan olması gereken de evlerimize ekmek götürebilmek, kazancımıza kaldığımız yerden devam edebilmek. Ama siz de geldiniz, gördünüz, ayağınıza sağlık. Çarşımızın ve diğer tarihi çarşıların hali ortada. Yani Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden ve devletimizden talebimiz kiralarımızın ertelenmesi, ötelenmesi değil, pandemi süresince ve sonrasında kiraların esnaftan tamamen alınmaması yönündedir.
Esnafların zor günler geçirdiğini belirten Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, devletin anayasamız gereği esnafı korumak yükümlülüğünün bulunduğunu hatırlattı.
altı yüz tane esnafımız var. Tarihi çarşılarda sabah dükkanlarını açıyorlar, akşam dükkanlarını kapatıyorlar, eve ekmek götürüyorlar. Ama şurada tüm kalabalık, gördüğünüz tüm kalabalık sadece dükkan sahipleri, yani esnaf arkadaşlar. Müşteriler nerede? Müşteriler yok. Neden yok? Çünkü salgın nedeniyle kimse sokağa çıkamıyor, alışveriş dahi yapamıyor. Kaldı ki bu tip tarihi çarşılar tarihi yaşatırken, kültürü yaşatırken insanlar da tarihi eser satın alıyorlar, hediyelik eşya satın alıyorlar. Ama şu anda buraya hiçbir otobüs gelemiyor, hiçbir kafile gelemiyor. Salgın açısından, sağlık açısından gelmemesi mi gerek? Evet, ama esnaflar eve nasıl ekmek götürecekler? Kiralarını nasıl ödeyecekler? Kiralarını ödemesinler diye bir erteleme çıktı. üç ay kiralarını ertelediler ama öğrendik ki üç ayın kirasını daha sonraki aylara eşit olarak bölmüşler. Bu son derece yanlış. üç ay kirayı almayalım.
Ondan sonraki ayları da bilim kurulu eğer yine pandemi devam ediyor diyorsa esnaflarımız lehine karar alsınlar. Kiraları hiç almayalım. Devletimiz güçlüdür. Devletimiz bu kiralara muhtaç değildir. altı yüz esnafımızı biz yaşatmak zorundayız. Bu tarihi de yaşatmak zorundayız. Zaten kira sözleşmelerinde bir madde var. Salgın hastalıklar, başka felaketler olduğu zaman kiralar alınmayabilir diye bir madde var. Bu maddeden yararlanmak istiyorlar. Sadece evlerine ekmek götürmek istiyorlar. Doğru mu söylüyorum arkadaşlar? Evet. Doğru mu söylüyorum kardeşler? Esnafımızın talebi çok net. Esnafımız bu dönemde devleti yanında görmek istiyor.